Birinci gün üçüncü soruyla devam ediyorum. Aşağıda üç farklı uzunluktaki tesisat borusu gösterilmiştir. Uzunlukları metre cinsinden aşağıdaki gibi verilmiştir denilmiş. Baktığımda A B C, B C A ve C A B şeklindeymiş. Bu tesisat boruları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir deniliyor. A B C birbirinden farklı rakamlardır denilmiş. Tamam. Boruların uzunlukları üç basamaklı doğal sayılarmış. Tamam. beş bin yedi yüz yetmiş iki metre uzunluğundaki bir hat bu boruların her birinden dörder adet fire vermeden kullanılarak tamamlanmıştır. Yani buradan şunu anlayacağız. dört tane A B C üç basamaklı sayısı, dört tane B C A üç basamaklı sayısı ve son olarak dört tane C A B üç basamaklı sayısını topladığımda beş bin yedi yüz yetmiş iki metre yapıyormuş. Hemen bunu düzenleyelim arkadaşlar. dört tane A B C artı dört tane B C A artı dört tane C A B eşittir beş bin yedi yüz yetmiş iki yapıyor. Sonra bunların hepsinde dört ortak çarpan olduğu için arkadaşlar dört ortak parantezine aldığımda geriye A B C, B C A ve C A B kalıyor. Bu da beş bin yedi yüz yetmiş ikiye eşit. Şimdi burada basamak çözümlemesi yapmamız lazım. Basamak çözümlemesini şöyle yapıyorduk hatırlarsanız. Şuraya hemen yapayım. Mesela X, Y, Z üç basamaklı sayısı. Z birler basamağında olduğu için arkadaşlar on üssü sıfırdı bunun basamak değeri. O zaman bu bir tane Z olarak parçalanır. Yani bir tane Z. Y on üssü bir yani onlar basamağında olduğu için on tane Y olarak parçalanır. X de yüzler basamağında olduğu için onun karesi şeklinde yani yüz tane X olarak parçalanır. Bunları tek tek topladığınızda zaten yine X, Y, Z sayısını elde edeceksiniz. O zaman burada çözümleme yaptığımda bakın yüz tane A var burada, on tane B var, bir tane de C var. Sonra ikincisini çözümlediğimde arkadaşlarım şuraya çözümlüyorum. yüz tane B var, on tane C var, bir tane A var. Üçüncü terimi parçaladığımda yüz tane C, on tane A, bir tane de B var. Sonra bunları gerekli düzenlemeleri yaptığımda bakın yüz tane A var, bir tane A var, on tane A var. Bunları topladığımda bakın yüz on bir tane A yapıyor. B'leri topladığımda on B, yüz B, bir B, yüz on bir tane B yapıyor. C'leri topladığımda bir tane, on tane, yüz tane, aynı şekilde yüz on bir tane C yapıyor. Şimdi içerisini tekrar yüz on bir ortak parantezine alacağım ve beş bin yedi yüz yetmiş ikiye eşitleyeceğim. E, yüz on bir ortak parantezine aldığımda burada da dört çarpanı var. O zaman dört çarpı yüz on bir çarpı geriye sadece A artı B artı C kaldı. O da beş bin yedi yüz yetmiş iki yapıyormuş değerli arkadaşlarım.
Bunu çarptığımda bakın dört yüz kırk dört yapar. Yine burada A artı B artı C'miz sabit. Burada da beş bin yedi yüz yetmiş iki duruyor. Şimdi dört yüz kırk dört ile beş bin yedi yüz yetmiş ikiyi sadeleştirdiğimde nasıl yapıyorum? Her tarafı dört yüz kırk dörde bölüyorum arkadaşlar. Her tarafı dört yüz kırk dörde böldüğümde şunlar sadeleşti. Bunlar da sadeleştirdiğimde burası on üç olarak bulunuyor. Demek ki en son olarak şunu buldum. Tepeye yazıyorum arkadaşlarım. A artı B artı C on üçmüş. Tamam, bunu bulduk. Bakalım soru bizden ne istiyor? Yukarıdaki bilgilere göre A, B ve C kaç farklı değer alabilir demiş. Şimdi A B C toplamı on üç bulduk ya. Bundan sonra arkadaşlar şu sağdaki tabloya geçiş yapmanız lazım. ÖSYM'nin bu tip soruları var. O yüzden biz de koyduk. Şimdi A bir olduğunda acaba B ile C kaç farklı değer alabiliyor? Şimdi burada da ilk maddeye dikkat etmemiz lazım. Ne demişti? Rakamları birbirinden farklı. O zaman şimdi A bir olduğunda C en büyük dokuz olur, B de üç olur. Sonra C'yi birer birer azaltıp devam ettiğimde en küçük üç olduğunda bu sefer B dokuz oldu. Ama burada bakın sağlamayan altıya altı değeri var. Çünkü rakamları farklı olması gerekiyor. Bu değeri alamıyoruz. Diğer tarafa baktığımda mesela ikiyi kullandığım için burada ikiyi kullanamıyorum. Bunları kırmızıları alamıyoruz. üçü kullandığım için bunları alamıyorum arkadaşlar. Böyle tek tek tabloyu çıkarmanız gerekiyor. Tabloyu çıkardıktan sonra baktığımda birinci kademede bir, iki, üç, dört, beş, altı tane değer sağlıyor. İkinci kademede bir, iki, üç, dört, beş yine altı tane. Üçüncü bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Sonra dört, dört olduğunda A bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Sonra beş olduğunda bir, iki, üç, dört tane. Sonra altı olduğunda bir, iki, üç, dört tane. Devam ediyorum. Eğer yedi olsaydı dört tane, sekiz olsaydı dört tane, dokuz olsaydı iki tane. Bunları topladığımda arkadaşlar altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk ve kırk iki. Doğru cevap A şıkkı.